Merhaba, Legend Living Gayrimenkul'den ben Sevdat Otkun. Kuşadası'nda tüm aile fertlerinin istediği o villayı bulduk. Nedir o villa? AVM'ye yakın, park yeri sorunu yok. Denize 600 metre ister bisikletle ister yürüyerek. Villamız 4 oda 1 salon, özel havuzlu, her yere yürüme mesafesinde. Şimdi daha ayrıntılı detaylar için villamıza gidelim. Evimize girmeden önce iki tane konudan bahsetmek istiyorum. Doğalgaz girişimiz hemen evimizin girişinde. Ayrıyeten bir adet otoparkımız burada mevcut. Sitemizin girişi AVM bölgesinden başlıyor ve çıkışımız da diğer villalar bölgesinden çıkıyor. Sizi evimizin ayrıntılarıyla baş başa bırakıyorum.
Sabah güneşinin Kuşadası sahiline düştüğü o sessiz anı hayal et. Şehir yavaşça uyanırken sen denize sadece birkaç adım uzaklıktaki yeni yaşamına doğru ilerliyorsun. AVM'lerin hemen yanında her şey elinin altında. Özel havuzun, geniş 4+1 yaşam alanın, 4 mevsim keyif sunan bahçen. Bu villa yalnızca bir ev değil, kendi hikayeni yazacağın yeni başlangıcın.
Değerli hanımefendilerimizin en önem verdiği konu. Hem ayrı mutfak olsun, hem misafirlerimden konuşurken muhabbetimden kopmayayım. İşte o mutfak bu mutfak. Yarı açık mutfak sayesinde yemeklerinizi pişirirken misafirlerinizle, ailenizle muhabbetinizi bölmüyorsunuz. Evet, şu anda villamızın içerisindeyiz. Villamız kısaca 4 oda 1 salon. Alt katta sizi bir tuvalet banyo karşılıyor. Alt kat yatak odası, yarı açık mutfağımız ve çok geniş, ferah, çok zevkle döşenmiş bir salonumuz karşılıyor. Üst katımızda ise 3 oda, 2 tuvalet, 2 banyo bulunmaktadır.
Evet, şu anda villamızın en eğlenceli kısmındayız. 6 metreye 3 metre bir havuzumuz var. 1,40 derinliği. Çok güzel bir merdiven sizi karşılıyor. Ayrıyeten ailenin tüm fertlerinin rahatlıkla kullanabileceği havuza açılan bir mutfak girişimiz var. Evet, şu anda evin en güzel kısmındayız bize göre. Güzel bir kahve köşesi. Sol tarafımızda çok güzel bir yemek masası. Havuzla birleşmiş vaziyette ailenizle, misafirlerinizle keyifli ve huzurlu dakikalar, saatler geçirebileceğiniz bahçemizdeyiz. Buyurun keyfini çıkartın. Villamızın detayları için aşağıya bıraktığımız numaradan bize ulaşabilirsiniz. Kuşadası'ndaki diğer gayrimenkul ve gayrimenkul yatırımlarından haberdar olmak için lütfen sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip ediniz. Sevgiler, saygılar. Hayaliniz hayatınız olsun.